Selamünaleyküm arkadaşlar. KEÇİÖREN Tütün Sarım ve Cem Action. Şu anda tanıtacağımız makine arkadaşlar, Profmatik slim sarım kollu makinemiz arkadaşlar. Bu makineyi Yozgat'tan Neriman Yılmaz ablamıza göndereceğiz. Hem de 3 tane göndereceğiz Neriman ablamıza. Neriman ablacığım, biz tüm denemelerin testlerini yaptık makinelerin ablacığım. Bunları da sana bir test videosu olarak göndereceğiz ablacığım. Daha önce Neriman ablamıza Profmatik kollu yarım otomatik iki tane makinesini göndermiştik. Bugün de slim sarım makinelerini istedi ablamız. Yalnız bizden bir ricası var Neriman ablamızın. Hem slim hem de slender makaronu sarar mısın dedi. Tabii ki Neriman ablamızı kırmıyoruz. 3 çeşit slimimiz var arkadaşlar. 6.5 ebatında Touch Blue'nun slimi. Daha sonra Eyma Touch Slim, Eyma Black Slim ve 6.9'lar arkadaşlar. Touch Blue'nun ve isimsiz. Bunlar da 6.9 Slender ebatıdır arkadaşlar. Hiçbir şey değiştirmeden, ne sipsidir, ne kaşıktır, ne bıçaktır, ne memedir, hiçbir şey değiştirmeden tek değiştirmemiz gereken şey makaronlar olacak arkadaşlar. Bunlar Touch Blue. Touch Blue'leri şöyle yaptık. Şimdi Eyma'nın touch'ından saralım biraz arkadaşlar. Tek değiştirmemiz gereken şey makaronlar olacaktır arkadaşlar. Başka bir şey değiştirmeye gerek yok. Tek makineyle hiçbir şey değiştirmeden arkadaşlar tamamını sorunsuz şekilde sarıyoruz. Makinemiz slim sarım bir makine. Yalnız slim ve slender grubundaki bütün makaronları sorunsuz şekilde sarar. Tütün ve makaron ayrımı yapmaz. Alt takımımızın tamamı 4 milim işlenmiş çeliktir arkadaşlar. Kaşığına kadar. Sarımlarda ve dolumlarda önde ve gözde olan bir makinedir arkadaşlar. Bu da Eyma'nın taçı. Eyma'nın taçını da şöyle ters koyalım. Bu da Eyma'nın bileği arkadaşlar. Eyma bilek. Bu da tam slim ebattır. 3 tane slim sarmış olacağız. Bu makaronu da sardıktan sonra hemen arkasından silindirlere geçeceğiz arkadaşlar. Kolun rahatlığını hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Basım kalitesi zaten Profmatik makinesini kullananlar biliyor. Kullanmayanlar da öğrensin istiyoruz. Bu tarzda makinelerle bu tarzda sarımların alınabileceğini, mümkün olduğunu herkes görsün arkadaşlar. Neriman ablacığım, yarınki kargolar içinde 3 makineni de çıkartıyorum ablacığım. Üçünü de denemelerin testini yaptıktan sonra sana da videolarını göndereceğim abla.
Şunlar da arkadaşlar Eyma Black. Onu da yine şöyle koyalım. Şimdi Slender'a geçtik arkadaşlar. Slender 6-9 ebatı Touch Blue sarıyorum şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz hiçbir şey değiştirmedik. Tek değiştirdiğimiz şey makaronlar oldu. Tütün de bu arada arkadaşlar Red Line'ın tütününü sarıyorum. Red Line'ın tütünü de güzel bir tütün arkadaşlar. İçim olarak. Sarımlar, basımlar birinci sınıftaki sigarası kıvamı arkadaşlar. Biz bu profmatikleri 17 tane farklı model ve versiyonda üretimini gerçekleştiriyoruz. Yapmış olduğumuz sistemlerin tamamı sıfır hata ile çalışır arkadaşlar. Şunlardan silindirleri şöyle koyalım. Şimdi de ne kaldı? İsimsiz silindir. Videoyu fazla da uzun tutmak istemiyorum çünkü video paylaşmıyor bu sefer. Paylaşmada sıkıntı yaşıyoruz. 6 dakikayı geçmesin. Ne kaldı 6 dakikaya? Görüyorsunuz arkadaşlar, bütün makaronlarda makine mermi gibi gerçekten hakkını veriyor. Bu makinede emeği geçen ustalarımın, mühendislerimin, takım çalışma arkadaşlarımın eline koluna emeğine sağlık. Arkadaşlar siz bu işi biliyorsunuz. Veriyorsunuz hakkını bu işin. Bunlar da son sarmış olduğum silindir isimsiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şunlar uç dolulukları. Hemen buradan bir tane açacağım, kıvam yapacağım. Tamamını teker sigarası kıvamında pamuğunu çıkartacak şekilde doldurdu arkadaşlar. Maşallah. Olay budur arkadaşlar. Sarım böyle olur, dolum böyle olur. Bir tane Touch Blue'nun silindirini açalım arkadaşlar. Şöyle bir uçları gösterelim. Şunlar da Touch Blue'nun uç dolulukları. Bir tane hemen seçiyorum. Tek makineyle 5 çeşit makaron birden sarıyoruz arkadaşlar. Maşallah. Şunlar arkadaşlar Eyma'nın bilek makaronları. Şunlar uç dolulukları. Eyma bilekler. Hemen buradan da bir tane açalım.
Maşallah. Pamuğu çıkartacak şekilde hakkıyla dolumu yapmış. Yine aynı şekilde. Şimdi ne var? Elma Taç var arkadaşlar. Şunlar da Elma Taç'ın uç dolulukları. Hemen buradan da bir tane seçiyorum. Sarımlar, basımlar birinci sınıf teke sigarası kıvamı arkadaşlar. Hepsine aynı kıvamda basıyoruz. Tek makineyle hiçbir şey değiştirmeden. Tek değiştirdiğimiz şey makaronlar oluyor arkadaşlar. Maşallah. Olay budur arkadaşlar. Son olarak Touch Blue Slim 6.5 ebatı olan hemen bir tane de buradan seçiyorum. Kıvam gerçekten takdire şayan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sarımların, dolumların tamamı bu şekildeydi. Hepimiz gördük arkadaşlar. Bir de şöyle bir toplu olarak gösterim yapalım. Şöyle şunlar uç dolulukları görüyorsunuz arkadaşlar. 10 numara şekilde ve kesilmiş tütünlerden bir tütün çıkışı yapalım. Tütün çıkışı önemli. Firma hangi firma olursa olsun arkadaşlar hiç fark etmez. Tütünü bu şekilde çıkartan makinenin boş verme ihtimali söz konusu bile değil arkadaşlar. Maşallah. 10 numara şekilde basıyor. Bir daha gel. Mevzumuz budur arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Bu makinemizde Yozgat'tan Neriman Yılmaz ablamıza hayırlı uğurlu olsun. Ablacım güle güle günlerde kullan inşallah. KEÇİÖREN Tütün Sarım ve Cem Action farkıyla diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.